Şehmuz ustamıza geldik. Ama sadece kebap kalmış, bize kebap yapıyor burada. Adamın kralı. Yaş kaç Şehmuz? Yolu buldum. Yanlışlıkla otobana çıkmışım ben. Otobana. Evet. Yeni bir günden daha hepinize merhaba. Buradaydık. Rahatsız edenimiz olmadı. Şükür. Şimdi bir kahve yapıyorum burada kendime. Bir kahve içelim. Sonra toparlanacağız. Ondan sonra bakalım neler bizi bekliyor. Ve kahvemizin suyu olsun. İyiydi, gayet güzeldi, sessizdi, çok güzeldi. Arada bir böyle gece vakti çadırın yanından insanlar geçiyordu. Ya işte içinde uyuduğumdan kimin olduğunu tam olarak kestiremiyordum. Neyse ki herhangi bir sıkıntı olmadı. Yani o kadar <laughs> insanların söylediği kadar değildi bu bölge. Çok güzel. Ses yok, seda yok. Şuralarda muz var da kesmişler ama. Muzun da tam olarak sezon ne zaman ya? Yazda yetişiyor, kışta yetişiyor, serada yetişiyor ya. Büyük ihtimal yaz, kış her sezon yetişiyor. Evet, kahvemizi içerken misafirlerimiz geldi. 4-5-6 tane köpek. Neyse ki savuşturabildik ya. Gidiyorlar şimdi. Bir de hadi bir tane de değil, 4-5 tane, şuna bak ya. Köpekler de saldırıyor yani, saldırmıyor değil. Bak ya, hareketlere bak. Neyse, keyfimizi bozmayalım abi. Bir bardak Nescafe içeceğiz. Allah, ben burada dün kaldım ama abi. Sıkıntı yoktu.
Ya kalın da işte bazen de denk gelir.
Pis adamlar köprünün altında diyorlar.
Ya burada da var, burada da var. Pis adam biter mi ya? Biter mi bu memlekette, biter mi ya? Biter mi ya?
Bunlar ne yapıyorsun abi?
Valla bunları sobada yakıyor, ekmek yapıyor. Ben şu mahallede oturuyorum ya.
O mahallenin ismi ne abi?
Sepici.
Ne abi?
Sepici mahallesi.
Sepici. He.
Sen nereden geldin?
Ben yabancıyım ya. Niğde'den geldim ben.
Ha, Niğde'den geldin. Dikkat et. Allah hemşerim. Bizim mahallede Niğdeli çok.
Allah Allah abi.
Burada kıyamet gibi.
Yakın abi zaten 2 saatlik yol ya. Çok geliyorlar bizim oradan. İş imkanı az oldu mu?
Yok, burada oturuyorlar yani. Yıllardan beri komşumuz. Şu oyunla çalıştık. Emekli olduk.
İyiymiş abim. Kolay gelsin abi.
Hadi sağ ol.
Allah'a emanet.
Dikkatli ol yani.
Tamam abi.
Çarparlar yani. Burada hırsızı da var, hırlısı da var. Yani şu motorla gezenleri hep adam zannetme. Hep üçkağıtçı.
Allah Allah abi.
Ha, o güvenliklerin orada dur daha iyi.
Çok da motorla gezenler geçiyor buradan abi.
He. Gelirler şurada dururlar. Dikkat et yani.
Tamamdır abim, kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Şimdi malzemelerimi topladım. Biraz da sıcak bastı. Neyse. Şimdi gideceğim. Malzemelerimi topladım. Abim de burada odun kırıyor. Biraz sohbet gerçekleştirdik onunla. Yine bildiğiniz gibi. Şimdi toparlandım. Gidiyorum. Bakalım merkeze gitmeye çalışacağım. Güzel bir bakır çarşısı mı? Öyle bir şey varmış. Buraya gelmişken bir şalgam da içeriz ya. Gidebilirsek. Tekrardan Gençlik Köprüsü'nden geçiyorum. Bayağı da sağlam ya. Gidelim oraya doğru. Bu karşı tarafa sadece bu köprüden geçebiliyorsun. O da motorla geçiyorsun. Arabayla karşı tarafa geçemiyorsun. Onu güzel yapmışlar. O çok iyi olmuş. Çünkü böyle araba gürültüsü yok. Kaçma reis. Kaçtı. Böyle bir merdivenden çıkıyoruz şimdi. Şurada bir büfe gördüm. O büfeye gideceğim. Tabi buradan çıkabilirsek.
Manzara bu şekilde de. Buradan çıkacağım yukarıya doğru şimdi. Şurada büfe var. Orada bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra da oraya söyleyeceğim. Abicim çantam kalabilir mi burada? Söyleyeceğim, konuşacağım yani. Bakalım. Kalabilir derse hızlı bir şekilde merkeze gideceğim. Buradan nasıl çıkacağız abicim yukarıya doğru be? 3-5 tane merdiven koymuşsunuz oradan. Buradan ne oldu? Niye koymadınız? Bakalım belki kabul eder. Dün şanslı günümüzdeymişiz dün ya. Çünkü gün bayağı bir sıcak var. Sıcak oldum biraz problem oluyor. Şimdi çok güzel bir mekan buldum. Abim dükkanı saat 2'de kapatıyormuş. Abim dükkanı saat 2'de kapatıyormuş. Ağzım yandı bu arada. Tamam dedi. Bırakabilirsin dedi. Hızlı bir şekilde merkeze gideceğim. Bir şöyle bir gezelim. Ondan sonra geleceğim buraya. Gece 2'de güzel bu arada. O saate kadar hiç problemimiz yok. Çok güzel ya. Bakalım. Emanetimiz de burada. Biraz telefonumun şarjının dolmasını bekliyorum. Telefonumun şarjı dolsun. Ondan sonra kaçacağız. Şimdi burada otobüslerin kalktığı yere geldim. Taşköprü'ye gideceğim. Aynı zamanda zaten çarşı da o taraflarda bir yerde. Burada otobüse bineceğim şimdi. Otobüsü bulabilirsem daha doğrusu. Ondan sonra Taşköprü'ye gideceğim. Bakalım. Taşköprü'ye gidebilmek için şimdi burada çaycı var. Çaycıya geldim. Bu abi şimdi beni Topel diye dolmuş var. Dolmuşa bindirecek. Oradan Taşköprü'ye gideceğim. Böyle büyük otobüsler değil. Muhtemelen dolmuş. Dolmuşun önünde Topel yazıyor. Bu şekilde. Adana'da bir diğer bilgi öğrendim. Kimseye yan bakma. Kimseye genellikle bakma. Motorla kuş ezdi daha yeni ya. Motorla giderken kuş ezdi ya. Çok kötü oldu ya.
Ciğer yiyecektim ki burada Şehmuz ustamıza geldik. Ama sadece kebap kalmış, bize kebap yapıyor burada. Adamın kralı. Yaş kaç Şehmuz? 10 yaşında Şehmuz bize, Şehmuz ustamız kebap yapıyor ya. Bir kere daha yediydim kebap. Bir daha yiyeyim, bir bakacağım ya. Böyle tadını kıyaslayacağız işte. Şehmuz ustamız yapıyor. Buralardayız, Adana sokaklarında.
İyi cesaret var.
<laughs> Bir öncekini tabakta yediydik, bunu dürümde yiyeceğim ya.
He? He, güzel.
Abi eline koluna sağlık ya.
Teşekkürler, hoş geldin.
Valla ne diyorsun abi, bir şey söyle ya valla.
Vallahi canın sağlığı. Ben öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Dürümüm güzeldir, el kıyması. Tablacı tabir edilen şekilde yaptım sana. Bir tadına bak. Tadına baktıktan sonra yorumunu bekliyorum.
Eyvallah abi. Eyvallah abi, eline koluna sağlık.
Sağ ol, ayağına sağlık.
Adana Büyük Saat Kulesi. Bu da 1881 yılında yaptırılmış. 1882 yılında da tamamen tamamlanmış. Baya güzel bir saat kulesi. 98 Adana depreminde bile hala ayakta kalmayı başarmış bu arada. Çok güzel bir saat kulesi. Burada şalvarcılar var, ciğerciler var. Şurası da ahşap dünyası. Şu ara sokak çok güzel ya. Bu sokakta ahşap. Hep ahşap şeyleri var bak. Burada. Çok güzel ya. Adamlar ne biçim imalat yapmış.
Sen diyor, yedin yedin bundan yedin. Ben ne yapayım diyor başka yere. O da haklı.
Geleneksel el sanatlarıymış. Vay be. Şimdi şurası Ciğerci Hüseyin Usta bak. Kaç kişiyle fotoğraf çekilmiş bak. En bilinliklerden göstereyim. Müslüm Gürses bile var. Hepsiyle fotoğraf çekilmiş. Hepsi Ciğerci Hüseyin Usta. Ezel filmindeki Temmuz. Benim favori adamım ya. Vallahi bayağı kişiyle çekilmiş ya. Hüseyin Usta'mıza bak maşallah. Kimi ararsanız Kenan İmirzalıoğlu bile var. Vallahi güzel filmlerden şöyle bildiklerinizden. Şu şey Ezel'deki Behzat Ç'nin karısı. Vay be. Vallahi arkadaş. En bildikleri. Bak. Allah rahmet eylesin. Bu öldü ya. Vefat etti. <laughs> Cem Yılmaz var. Hepsi var abi ya. Müslüm Gürses de bile var ya. Vallahi Hüseyin ustamızda bir bizim resmimiz yok.
Ver abi.
Tamam, ben aldım.
Eyvallah, hayırlı işler, kolay gelsin. Şimdi bir dikenli incir yedik. Yalnız bu Adana'da dolmuşçular vallahi trafiği katlediyor ya. Trafiği katlediyorlar. Ya böyle var ya, yürüyorsun. Oradan dolmuşçu fırlıyor, buradan dolmuşçu fırlıyor. Mahvediyorlar ya. Bu arada abi mükemmel dikenli incir ya. Vallahi var ya, sokak lezzetleri müthiş ya. Her şehirde olduğu gibi Adana'da da büyük bir ulu cami var. Bayağı büyük bu arada. Yine ismi Ulu Cami. Dışarıdan da böyle gözüküyor. Kuşlar muşlar. Bu Ulu Cami'den yanlış hatırlamıyorsam 81 şehirde de var. Çünkü her yerde var ya Ulu Cami. Kaç şehire gittiysem hepsinde birer tane Ulu Cami vardı. Camilerin değeri yüksek. Ulu Cami diyorlar. Ulu farklı bir anlama geliyor. O yüzden herhalde hep Ulu Cami koyuyorlar her şehirde. Belki çoğu şehirde 2-3 tane var. Şimdi Osmaniye'de bıcı bıcı yemiştim. Şans eseri ya o şeyliydi ya, buzsuzdu. Şimdi burada herhalde bıcı bıcı yapıyorlar. Gideceğim onu yiyeceğim. Ya buzlu yiyeceğim ya. Bir bıcı bıcı yedik. Vallahi soğudum ya. Bir de buradakinin tadına bakacağım. Abi burada şimdi asıl bıcı bıcı yapacak bize. Buzlu olanından ya. Vallahi diğer yerde yediydik. Makine bıcı bıcısı. Vallahi soğuduydum ya. Ya tam buz çıktıysa tamamdır ya artık. Abim yapıyor ya. Tezgahı da 10 numara. Bu içine koyduğun ne muhallebi mi ne abim o?
Muhallebe, nişasta muhallebe.
Bu da o içindeki şey.
Buyurun, hoş geldiniz.
Tamamdır ya. O buz koyuldu mu o iş tamam ya.
Şöyle.
Bu nişastası değil mi abi?
Pudra şekeri.
Pudra şekeri mi?
Elasta nişasta.
Anladım abi.
Bu da kavun. Meyve olarak kavun. Gel bu da gül suyu.
Şimdi de gül suyuna mı geldi abi sıra?
İkiyi bir iki yapan bu bak şimdi. Bak çek. Ha.
Şimdi oldu diyor ne abi?
Daha yok. Bir işlemi daha var. Yine pudra şekeri.
Vay arkadaş.
Ne sanıyorsun?
Biz de bir yerde bıcı bıcı yedik sandık abi ya.
Onlar farklı. Bir şey yapıyor. Bak. Gördün kaç aşamadan geçti.
Eyvallah, eline koluna sağlık abi.
Al.
Normalde kavun koyuyorlar mı bilmiyorum ama çok farklı bir efekt katmış ya. Burada. Bunun tabağı da 60 milyon. <laughs> Vallahi burada biraz kazıklanıyorum gibi hissediyorum ama. İnşallah sadece hissediyorumdur. Üstüne de koydu pudra şekeri. Çok tatlı lan. Tadı çok iyi ya. Aslı orijinal buymuş. Şimdi belediye taş köprünün üstünde çalışıyor. Ne için? Çünkü duvarlara bazı yazı yazmışlar. Serseriler. Belediye onları siliyor. Şurayı bayağı bir sildiler. Şu dayımın geldiği yeri, şu bölgeyi. Bayağı bir sildiler. Tarihi yapının üstüne niye saçma sapan yazı yazarsın ki kardeşim ya? Hem de biraz ilaçlama var herhalde. Baraj suyu mu açılmış ne yanlış bilmiyorum. Biraz koku var, o yüzden ilaçlıyorlar herhalde. Ne? Neye saldırıyor?
O kadar kişi var gelmiş saldırıyor ya. Bu Taşköprü'den 1 kilometre geldikten sonra burada Sabancı Merkez Cami var. Tam burası 6 minareli. Yalnız 6 minaresi bir yana 28 bin kişilik kapasitesi varmış. O kadar da büyük bir cami. Müthiş ya, burası da bak güzel. Böyle farklı devletlerin bayraklarını dikmişler. Türkiye var. Devletlerin bayrakları mı yoksa başka bir şey? Tam olarak anlayamadım. Vay. Dibimizdeki Türk bayrağına bak ya. Vallahi ben bile bakamıyorum, boynum kırılacak ha. Türkiye'nin kaçıncı büyük Türk bayrağı ki, şuna baksana ya. Şimdi bir şöyle göstermeye çalışıyorum da bu kadar büyük bir yerde yapmışlar işte. Adana'nın merkezinde sayılır. Sabancı Merkez Camii de bu şekilde. 28 bin kişilik kapasite nedir be? Vay arkadaş. Her baba yiğidin harcı değil. Taş duvardan yapmışlar. O kadar çok ziyaretçisi var ki buranın. Pek içine girmek istemiyorum çünkü ibadet yapılıyor ya bu camilerde. İçini çekmek problem oluyor. O yüzden içine girmek istemiyorum. Adana'da bu şekilde. O kadar şey var. Köpek geliyor bana saldırıyor. İnsan var ya. Niye böyle yapıyor ki? Baya güzeldi ya. Burası aynı zamanda Arif Nihat Asya Parkı diye de geçiyor. Zübeyde Hanım Parkı diye geçiyor ama bu bayrak Arif Nihat Asya adına dikilmiş. Adana böyle de güzel bir yer işte. Abime bak, bataklığın içine girmiş balık tutuyor ya. Bak hele nereden belli girmiş bak. Burası bayağı bir bataklık ha. Balık tutuyor. Adeta sanat ya. Şimdi kendime yağmurluk almak için burada Adana'nın alışveriş merkezine geldim. Günümüzün deyişiyle AVM.
Pek AVM'leri sevmesem de burası Adana'nın AVM'si Optimum. Ne isterseniz var herhalde içeride. Çünkü bayağı büyük bir alışveriş merkezi. Trafik burada çok, ya bilmiyorum, çok düzensiz akıyor. Bak mesela ışıklar da çalışmıyor. Ve mesela oradan karşıya geçebilmek için 10 dakika bekledim daha yeni. Neyse ki bir tane abimiz durdu. O araçı büyük olduğu için araç, o diğerleri de durmak zorunda kaldı. Şuna baksana. Valla bana bu bir ülkeyi hatırlatıyor ama. Şimdi AVM'den çıktım, burada otobüse bineceğim, dolmuşa bineceğim yere geldim. Fiyatlar çok pahalanmış ya. Bir tane yağmurluk aldım. Gerçekten çok pahalı ya. Neyse ki buradan geldiğim otobüse bineceğim. Otobüs dediğimde dolmuş bu arada. Karıştırıyorum artık, idare edin. Topel 6 ile geldiydim. İnşallah Topel 6 ile aynı yere gidebilirim. Bu arada ben nakit veriyorum. Çünkü kart yok. Temas kart geçiyor ama basıyorum olmuyor benimki nedense. 20 lira ya. Belki 4 kilometre gidiyorsun ya da gitmiyorsun. Yürürdüm aslında da bugün çok adım atmışım ya. 20 bin adım atmışım. Bayağı iyi yani. Çünkü bir de hızlı gitmem lazım. Hava kararıyor. Yine mecburen aynı yere çadır kuracağız. Çünkü göz gözü görmüyor. Yapacak bir şey yok. Bakalım oraya gidelim bir tekrardan. Belki başka bir yer buluruz. Şimdi dolmuştan indim. <laughs> Bir türlü nerede çantamı nereye bıraktım tarif edemedim yerimi. Ya bilmiyordum da zaten. Çantayı bıraktım gitmiştim. Neyse. Yakınlarda bir yerde indirdiler. Allah'tan bir tane üniversitenin ismini almıştım da. Oraya doğru gidiyorum şimdi, inşallah çantayı kaybetmeyiz. Yolu buldum. Yanlışlıkla otobana çıkmışım ben. Otobana. Şimdi gidiyorum. Şans eseri nasıl otobana çıktık? Akşam akşam göz gözü görmüyor ya. O yüzden otobana çıktım yanlışlıkla. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Köpekleri saldırıyor ya. Evet, tekrardan dünkü kaldığımız yere geldim. Yüzüme fener tutarak konuşuyorum. Neden? Çünkü hava karardı. Çadırımı kurdum. Şükür bir sıkıntı yok şimdilik. Herhangi bir zarar ziyan yok. Buradayım. Aynı dün kaldığım yerdeyim. Dün keyfim tıkırındaydı. O yüzden tekrardan buraya geldim. İnşallah sıkıntısız sabahı atlatırız. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.